Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın, böyle videoların gelmesi için. Arkadaşlar bugün Kingvin kv 4000 Double Tape elektrik bağlantısı nasıl yapılır, bunun incelemesini yapacağız. Teybimiz bu arkadaşlar. 7 inç dokunmatik ekran, 18 santim genişlik, 10 santim yükseklik, yaklaşık 10-15 santimde derinlik var arkadaşlar. Teybimiz bu. Arka kısmı bu. Çift amfi çıkışlı. GPRS'li arkadaşlar. Burası elektrik bağlantı soket yeri. Elektrik bağlantısı nasıl yapılır? Hangi kablo ne işe yarar? Onu anlatacağım size. Elektrik soketi bu arkadaşlar. Ben bunu ikinci el aldım. Hangi kablo ne işe yarar onu anlatacağım önce size. İlk önce arkadaşlar teyp bağlarken aklınıza bulunsun. İlk önce elektriği bağlayın. Hoparlörleri sonra bağlarsınız. Burada hangi kablo ne işe yarar onu anlatacağım. Arkadaşlar bizim burada önemli olan 4 tane kablomuz var. 3 tanesi artı, bir tanesi eksi. Akü bitirme sorunu olmaması için arkadaşlar sarı da sürekli elektrik olması gerekiyor. Bu hafıza. Kırmızı kontak arkadaşlar. Bu da akü bitirmemesi için. Eğer ki bunu sürekli elektriğe bağlarsanız aküyü bitirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de ILL var. ILL. Bunu da kırmızı ile birlikte bağlanacak. Kontağa bağlanacak. Bu da tuşların ışığını yakıyor arkadaşlar. Bir tane de siyah var. Bu da eksi arkadaşlar. Dediğim gibi kırmızıyla turuncu ILL yazan kontağa bağlanacak. Sarı da sürekli elektrik olacak. Siyah olan da eksi arkadaşlar. Eksi kutbuna bağlanacak. Onun dışında iki tane direksiyon kontrol kablomuz var. Kahverengi K1, K2. Sonra pembe var. Bu da geri görüş kamera tetikleyicisi. Mavi var. Bu da elektrikli antenler için arkadaşlar. Sonra kalan 8 tane kablo var. 4 çıkışlı. Bunlar da şey arkadaşlar, hoparlör çıkışı. İki renk bir hoparlör burada arkadaşlar. Diyelim ki iki yeşil bir hoparlör. İki gri, iki beyaz bir hoparlör. İki gri bir hoparlör. İki tane mor da bir hoparlör. Arkadaşlar dediğim gibi burada dikkat edilmesi gereken konu elektrik bağlantısı çok önemli arkadaşlar.
Eğer ki yanlış bağlarsanız teyip yanabilir. O yüzden kırmızı ile sarı artı, bir tane de ILL var, o da artı. Siyah eksi arkadaşlar. Kırmızı ile ILL'yi mutlaka kontağa bağlayın. Yoksa aküyü bitirir. Şimdi bağlayacağım, çalıştıracağım ben teybi deneme amaçlı. Şimdi bunu videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız sevinirim. Böyle videoların gelmesi için. Şimdi elektrik bağlantısını yapacağım. Sonra tekrar çalıştıracağım arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler.